Kapı hidroliğinin ayarı nasıl yapılır? Uygulamalı olarak göreceğiz.
Buradan yaptığınız ayarlar tutmuyorsa kapı hidroliğinin hidrolik yağı bitmiştir arkadaşlar. Üst taraftaki ve alt taraftaki kapaklardan yağ boşalmıştır. Şu alttaki bir numaralı ayar düğmesi arkadaşlar kapının açıkken kapanmaya doğru giderken olan hızını ayarlıyor. Üst taraftaki iki numaralı ayar civatası ile kapının bu şekilde kilitlenme çarpmasını ayarlıyor. Önce alttaki bir numaralı kapanma hızını açalım biraz arkadaşlar. Buradan açalım. Bir, iki tur açtık. Üstteki iki numaralı çarpma hız ayar civatasından açacağız. Bu ayarı milimetrik yapmamız lazım. Milim milim ayarlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapımızı tekrar ayarladık. Gayet nazik bir şekilde en sondan bile bıraksanız bile kapımız normal kapanıyor.